Hey New York halkı. Hepinizi buradan selamlıyorum. Tabi zor şartlarda bu kabloyu yapın dedim. Bildiğiniz üzere Adriana Lima şehrimize geliyor, yani kasabamıza. O çok güzel bir bayan, yani ona saldırmayacağınızı düşünüyorum.
Kim geliyormuş?
Adriana Lima yani yani onu tanıyorum. Ee, aslında beni evine davet etmişti. Ama ben kabul etmedim. Ne, gerçekten doğru söylüyorum. Kabul etmedim. Ben böyle bir erkeğim.
Ah yalancı Thomas, sen bir lezbiyensin, bunu herkes biliyor.
Tanrım, Thomas lezbiyen mi? Her neyse, Adriana Lima geliyor, tamam mı? Ben bunun için buraya çıktım. Burada size şarkı söyleyecek ve onu göreceksiniz.
Peki Adriana Lima da bizi görecek mi?
Bilmiyorum, yani kör değilse görür sanırım.
Acun ne olacak peki? Onunla sevgili olduğu söyleniyor, izin vermeyebilir.
Kapat çeneni Rafe. O sadece bir söylenti. Sadece komşu oldukları söyleniyor, tamam mı?
Komşu mu?
Size bir daha kimseyi getirmeyeceğim, tamam mı? Şimdi buradan gidiyorum.